Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk Torun dizi bittikten sonra Mahassine'yi yalnız bırakmamak için onunla evlendi. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Televizyon dünyasında şaşırtıcı bir gelişme yaşandı. Uzun süredir aynı projede yer alan ünlü oyuncular Cenk Torun ve Mahassine Merabet, dizilerinin sona ermesinin ardından hayranlarını şaşırtan bir karar aldı. Dizi setinde başlayan yakın arkadaşlıkları, dizi finaliyle bir üst seviyeye taşındı. Cenk Torun, Mahassine Merabet'i terk etmemek için onunla evlenmeye karar verdi. Cenk Torun ile Mahassine Merabet bir televizyon dizisinde başrolleri paylaştılar. Dizi çekimleri sırasında ekranlara yansıyan ikili arasındaki uyum ve enerji, hayranların ikiliyi birbirleriyle karşılaştırmasına neden oldu. Ancak zamanla bu yakınlık gerçek aşka dönüştü. İlk başlarda sadece iyi arkadaş olduklarını iddia eden ikili, dizi finali yaklaştıkça birbirlerinden uzak kalma fikrinden rahatsızlık duymaya başladı. Cenk Torun'a yakın kaynaklardan edinilen bilgiye göre, yakışıklı oyuncu, dizinin sona ermesinin ardından Mahassine Merabet'ten ayrılma fikrine tahammül edemedi. Bu yüzden ani bir karar alıp ona evlenme teklif etti. Dizi final sahnesinin çekiminin ardından özel bir kutlama yapıldı. Oyuncu kadrosu ve ekip bir araya gelerek veda gecesi düzenledi. Aynı gece Cenk Torun, Mahassine Merabet'e beklenmedik bir şekilde evlenme teklifi etti. Mahassine Merabet, sürpriz teklifi aldığında gözyaşlarını tutamadı. Uzun süre ne diyeceğini bilemeyen güzel oyuncu sonunda evet dedi. Teklifi kabul eden oyuncu şunları söyledi: o anlar tüm ekip tarafından büyük bir coşkuyla kutlandı. Evlenmeye karar veren çift, görkemli bir düğün yapmak yerine sade bir törenle evlenmeyi tercih etti. Aileleri ve yakın dostlarının katıldığı sade bir törenle dünya evine giren Cenk Torun ile Mahassine Merabet, mutlu anlarını sosyal medya hesaplarından takipçileriyle paylaştı. Düğünün ardından açıklama yapan Cenk Torun, "Aramızda inanılmaz bir bağ var. Hayatımda ilk defa birine bu kadar bağlandığımı hissettim. Ayrılmayı asla düşünemezdim. Bu yüzden bu adımı atmak kaçınılmazdı," dedi. Çiftin evlilik haberi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bu ani karar kimilerini şaşırtsa da birçok hayran çifti tebrik etti. Dizideki uyumlarıyla dikkat çeken çiftin Gerçek hayatta da birlikte olması hayranlarını mutlu etti. Şimdi tüm gözler Cenk Torun ile Mahassine Merabet'in yeni hayatlarında ve bundan sonra birlikte yer alacakları projelerde. Çiftin birlikte ekrana dönüp dönmeyecekleri ise büyük merak konusu. Cenk Torun ve Mahassine Merabet dizilerinin bitmesinin ardından büyük bir adım atarak televizyon dünyasında dikkat çeken birlikteliklerinin başlangıcını taçlandırdı. Uzun zamandır aynı projede yer alan ve ekranda harika bir uyum yakalayan iki oyuncu, dizilerinin final yapmasının ardından sürpriz bir karara imza attı. Cenk Torun, Mahassine Mera.